Motorcu kavgaları yenisi Hemen açalım bakalım neler olmuş Buradan geçen gün Beni stalklayıp da bir yerde bekleyen sonra Dışarıda yanlarına gittiğim zaman da Abi sen bu motorcu videolarını izliyorsun oradan izliyoruz seni falan diyen motorcu kardeşlerime selam olsun. <laughs> Sayın <spawn> oldu mu? <laughs> Oray Zenginer. Senin ben amına koyayım diyerek. Bir ani bir a bak hızlı gidiyor olabilir ama bir ani fren de döndü gibi. Dur, dur. Abicim sinyal vermeden yolun ortasında niye duruyorsun? Sinyal vermeden yolun ortasında niye duruyorsun? Tam sen niye duruyorsun? Ya ben çarpsam? Tamam, niye çarpsam? Tamam, gör, bunu görüyorsun değil mi? Ha? <laughs> yok yok, kızmıyorum. Sadece soruyorum. <laughs> yok. Evet, anladığım kadarıyla Zank diye yolun ortasında dörtlerini bile yakmadan veya sinyal vermeden durduğu için arkadaş da biraz da bir tık galiba hızlı olduğu için anlamadım onu çarpışmak üzere derken işi sıyırıyorlar. Eşi yanında diye insanların yaptığı yüzüne vurmazsak ne yapacağız? Yok. bir, bir insan eşi yanındaysa evet tartışılmaz. Kavgaya girilmez. O hem e, şimdi buradan örnek vereceğim. Adamın yani arabadaki adam için ayıptır. Yani başını eşi için ayıptır ama hem onu zor durumda bırakabilir hem seni de zor durumda bırakabilir. Ama dediğin de doğru. Eğer bir yanlış varsa da doğru adapla konuşmak gerekir. Kavga et, ederek değil ki zaten arkadaş öyle aşırı atar yapmadı yani neden orada öyle durmuyorsun dedi. Karısı yanında diye tamam o zaman hadi ba, hiç muhatap olmayayım demek diye yanlış bir şey söyleyebilirsin ama düzgün söylersin. Doğru üslupta söylersin bakarsın yanında eşi var bir şey var ona göre kimi zaman da çocukları oluyor ev, arabada çocuklar oluyor. Orada daha da hassas olmak gerek. Ne oldu chatte yine kavga... Ya var bu durumları farklı düşünen arkadaşlar çok ya. ya bak, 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 bak. Ben kendi düşüncemi size anlatıyorum yani. Bak, bana göre doğrusu bu. Sarıyorum ki, durmayacağım, bak mesela şu arkadaş ortadaki fişekliyor mesela farkında değil. Ortada küfür yok kıyamet yok sürekli burnunu sokup... Diyor ki eşi var eşi gaza getiriyor aslında. Ve bu adam bu motorcu arkadaşların yanında olduğunu hissederse belki de yükselecek. Boşa gerginlik çıkartıyor. O iyi bir şey yaptığını sanıyor Eşi var daha delikanlılık yapıyor eyvallah ama gereksiz sen uzaktan takip et baba yani uzaktan bir kes bakalım ortam nasıl gergin mi Alın öyle durma koşma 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 iyi ya Allah A few moments later. Oy Mersa çok fena geliyor. Ananız. Lan. Evet şu an doğum gününe giren bütün arkadaşlarımızın doğum gününü kutluyoruz. 12 olmuş. Oh, oh, oh. Lan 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 ne oluyor? baba olayı anlıyoruz anlatma please. Dinleme baba. Hani ben Sohbet ediyorum amacım bu yani istiyorsan videoyu tek başına izleyebilirsin. Habol. Ne, ne oldu lan Ne oldu lan öyle? Öndeki slom yapıyor diye mi? Kötü ya. Sizce kime hata Ne bilelim lan kime hata aldı bakayım. Baba yol bunun. Bu da bayağı bir burnunu çıkarmış. Ama görünüyor ki pasat hatalı burada. Ya buradan dönüş yok değil mi? Ben de emin olamadım. Bu da çok hızlı gelmiş. Burnunu çok öne çıkarmış şu gerdi. Çıkmış bu yani. Hani bu gelirken bu burnunu buradan hemen sokmamış. UFC oynamadık yok. Anlamadım yani. Otobüs hatalı. İstekel kuru yemiş hatalı burada. Bu da duruyor galiba burada. Fren ışıkları yanıyor gibi mi geliyor? Ama yok hareket halinde. Bence bu arkadaş yola bakmıyor biliyor musunuz? Bir iki saniyelik bir ya telefonuna ya sağa sola bir şeye bakmış. Siz yorum yapın ben yakalayamadım tam. He burada olaylar var. Burada bagaj magaj açılmış o da birini bekliyor. Yolun ortasına kadar çıkmış kalmış orada. <laughs> Ah, sik... ben... Sana bir şey söyleyeyim mi? Abo Ölümden dönmüş lan çocuk Senin ben Senin ben Senin ben Ya babacığım bak şimdi küfür ediyorsun ama Babo <laughs> Arabalarda şöyle bir şey oluyor. Bu sen sola dönüyor ya adam. Sola dönerken sola zaten bir bakıyor. Araba ışığı yok, araba yok. Sonra sağına bakıyor. Sağda müsaitse birazcık payı varsa burnunu çıkartıyor. Bu arkadaş çok hızlı geldiği için o aradaki mesafe çok çabuk değişkenliğe uğruyor. O kadar hızlı geliyor ki o adam bir daha mesela ben iki üç defa falan bakarım. Bir sağa bakarım, bir sola bakarım, bir sağa bakarım, bir sola bakarım. Sürekli böyleyim ki bazen atladığım oluyor. Babo yorum yapıyorum kusura bakma ama Amına kodu. Aşırız abi bu. Ya bu nedir ya? Harbi Allah kurdu. Harbi <laughs> Allah kurdu. Motorda hata var diyenler ne yaşıyor hacı? Bana sorarsan benim yorumum motor hatalı. Yani çok hızlı gittiği için hatalı bu arada. Adamın yolu kontrol etmediğini tartışmıyorum. Bu kazaya vesile olan şey o adamın hatası bile olacak olsaydı, hızlı gitmeseydi bir şey olmazdı. Belki de iki tarafta da bir tık hata olabilir. Çünkü çok hızlı geliyor abi soldaki onu bilmiyorum hangi açıdan baktı. Bizim memleketteki en büyük hatalardan biri adam onun şeridinden gelen adamlara bakmayıp diğer tarafa bakarak çıkıyor. Günden az 5 defa küfür ediyorum bu yüzden. Ama ne koyayım görüyorum adamı kafası diğer tarafa bakıyor. Ulan sana yakın olan benim ya. Bana bakacaksın önce burnunu çıkarttığın şeride bakacaksın ki diğer taraftan gelen zaten sana çarpmaz. O yüzden ikili hata da olabilir burada. Ben üzülüyorum motorcular böyle ara yollarda çok hızlı gittikleri için bazen başkasına hata olsa bile ölme, ölüyorlar yani. değil abi motor. Abi, abi videoda hızlı geldi. Yorumlayın oğlum ya. Burada karar merci değil amına koyayım. Yorum yapıyoruz. İyi misin? Belki de o motoru kullanan arkadaş beni izledi. şu an ya da başka bir, bir, bir ya siktir amına koyayım diyecek yani. Bilmiyorum. O, o yaşayan o. Aa! Bakma sakın bakma bakma. Parmağın kırılmış bakma. Dokunma dokunma dokunma. Dokunma dokunma. Kontağı kapat Kamil. Kapattım ah. Kanka, sol önünde al bir şey sıyrık var. Parmağını düzelsin. Evet evet. Düzelsin bir söylesin. yardım et bir düzelsin. Yok yok hayır canım. Dokunmayın Sinir, ya. Sinirlere falan zarar veririz bir şey şu olur. Şöyle duruyor var, ya olsun. daha kötü olmaz mı? Hayır, Ama hayır hayır. sinirlere zarar verirsek Allah korusun bir şey olacak. O sıyrık yüzünden şu anda derin derinmiş ya kanka derin. Düzelsene diyor arkadaş ya. Ya kanka böyle duruyor ya onu acaba pense mense getireyim de düzeltelim ya onu o modda konuşuyor. Öyle kötü gözüküyor onu düzeltelim biz. Ya vallahi öyle yapmamak gerekiyor diye biliyorum. Babamın da parmağı burada. Gerçi babam düzeltti biliyor musunuz? O parmağı yana düştü ya babamın onu yok. Düzeltemedi o zaten parmak yana düştü. O sadece düzeltip yerine koyup böyle tuttu presledi bastırdı. Oynamasın yerinden diye. Hani deri çizik var ya. Allah'ım. Gerçi şey parmak ayrılmış başka, oradan, başka, oradan ya. Ayrılmış mı? Anlamıyorum. Ne oluyor lan? Şey lan. <laughs> <laughs> Silah soluyor ya. Aynı o kalabalık ha. <laughs> Oo. Ee? Biz ne bekliyoruz abi şu an? Evet abi. <laughs> Demek ki birden fazla insan olunca trafiği kapatabiliyoruz. <laughs> biri bağıracak. Yavaştan insan geçiyor amına koyayım. Daha önce kadar de ki yeşil yanıyor amına koyayım. Kadıköy değil mi burası? Azalmış. kafayı göremiyorsunuz siz değil mi? Kafa sadece sağda. <laughs> Ama o kornadan sonraki reflekse bak tak. <laughs>